Merhaba arkadaşlar. Lego Gaming'de şimdi size galiba çekiyor sanırım. Size warp yapımını göstereceğim. Diyelim bu bölgeyi warplayalım. Burayı warplamak için şu an çok başım ağrıyor. O yüzden böyle konuşuyorum. Ben Uğur. Burayı warplamak için set warp yazıyorsunuz. Karşısına mesela deneme yazalım. Burası artık deneme warp oldu. Diyelim benim warp ormana gidelim. Ha, şimdi warp ormandayız. Tamam mı? Şimdi warp denemeye gidelim. Bakın oldu. Silmek için de del warp warp deneme yapıyorsunuz. Deneme sildi ama state ya. Böyle arkadaşlar. Başka durum bir düşüneyim, size başka bir şey öğretebilir miyim? Ama mesela spawn, burayı spawn ayarlamak için set spawn yapıyorsunuz. Da ben yapmayacağım. Bunu bu kodu yazdığınızda direkt burası spawn olur. Sonra bir insan şunu yazdığında buraya ışınlanır. Ondan sonra V G komutlarını vermeyeceğim zaten. Bu şekilde. Ee, isterseniz bakayım kaç dakika. Durun, şematik kodlarını da vereyim. Birkaç tane de bir de bir şematik kodunu da vereyim. Bakın şimdi. Mesela buradan buraya hem bir sağ, önce sol sonra sağ olarak iki kere tıklıyoruz. Diyelim buraya. Şimdi burayı S C H, önce buraya copy yazıyoruz. Sonra S C H matic save, işte mesela buraya deneme olsun. Yani bir çift slash koyacaksınız. Sikeceğim ha. Ha. Diyor ki burası deneme kaydedildi diyor. Sonra mesela S C matic load deneme yazdığınızda deneme S C matiğini kaydetmiş olursunuz. Yani kaydetmiş derken yüklemek için ayarlamış olursunuz. Ve direkt şöyle paste yazdığınızda Schematic gördüğünüz gibi buraya yüklendi. Undo komutuyla ise schematic silinir. Diğer schematic paketlerini internetten indirerek yapabilirsiniz. Aynı şekildedir. Görüşmek üzere. İyi günler.